Merhaba arkadaşlar, Hanımın Elemeği YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle bu güzel yelek modelimizin yapılışını yapacağız. Çok basit ve çok hızlı ilerleyen güzel bir yelek veya hırka modeli. Şimdi modelimizin yapım aşamasına geçelim. Önce ipimize bedenimize uygun bir şekilde zincir çekiyoruz. Burada ben küçük bir model olarak başladım. Yine küçük bir model olarak çalışalım arkadaşlar. 35-40 tane zincir çekelim. Gelelim. Evet arkadaşlar, zincirimizi tamamladık. Şimdi ipimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz. İki zincir aşağısından ikili bir trabzan. Tekrar bir sonraki zincir tepesinden ikili bir trabzan. Bir sonraki zincir tepesinden yine ikili bir trabzan. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar bu şekilde örelim gelelim. Evet arkadaşlar, ikili trabzanlarımızı tamamlıyoruz. Şimdi iki tane zincir çekelim ve her trabzan tepesinden ikili bir trabzan. Yani buradaki kenar bandı için ikili bir trabzan. Kenar bandı için 6 tane ikili trabzan örüyoruz. Evet, 6 tane ikili trabzan ördük. 1 2 3 tane zincir çekiyoruz. 1 2 3 trabzan atlıyoruz. 4. trabzandan ikili bir trabzan. Tekrar 3 tane zincir çekiyoruz. 3 trabzan atlıyoruz. İkili bir trabzan. 1 2 3 tane zincir çekiyoruz ve aynı trabzan tepesinden ikili bir trabzan. 3 tane zincir çekiyoruz. İpinizin kalınlığına veya inceliğine göre bu aralardaki trabzan sayısını 3 trabzan değil de 2 trabzan olarak da bırakabilirsiniz arkadaşlar.
Tekrar 3 trabzan atlıyoruz. 4. trabzan tepesinden ikili bir trabzan. 3 tane zincir çekiyoruz. Tekrar 3 trabzan atlıyoruz. İkili bir trabzan, 3 tane zincir çekiyoruz ve ipimizi zincirimizi aynı trabzan tepesinden sabitliyoruz. Bu şekilde V şeklinde oluyor. Sıra sonuna kadar örelim gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar geldik. Buradaki kenar kısımdaki eğer yırtmaç olarak kullanacaksanız yeleğinizde burada da 4 tane ikili trabzan örebilirsiniz. Tekrar 2 tane zincir çekiyoruz. Modelimizi çeviriyoruz ve kenar kısımlardaki trabzan tepesinden yine ikili trabzan örüyoruz. 1 2 3 tane zincir çekiyoruz. Buradaki trabzan tepesinden tekrar ikili bir trabzan, 3 tane zincir çekiyoruz. Buradaki V şeklindeki yuvamızdan bu arada 3 tane zincir çekmiştik. İkinci zincirden ikili bir trabzan. İpimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz. Bu trabzanımızın sağ tarafından bu şekilde ikiye katlıyoruz. 1 2 3 4 5 ve 6 tane, yani 6 dolgulu bir fıstık yapıyoruz. Kapatmıyoruz. Şimdi ilmeklerimizi ikili, her ilmeğimizden 2 tane alıyoruz. Bir zincir, 2 ilmek, bir zincir, 2 ilmek şeklinde sıra sonuna kadar örüyoruz arkadaşlar. Tekrar ipimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz. Buradaki trabzanın sol tarafından yine aynı işlemi yapıyoruz. Yani 6 tane 6 dolgulu bir fıstık yapıyoruz. Kapatmıyoruz. Her iki ilmeği bir topluyoruz.
Bir zincir ve 2 ilmek olacak şekilde sıra sonuna kadar geliyoruz. Bu şekilde yapraklar oluşturuyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3 tane zincir çekiyoruz ve buradaki trabzan tepesinden ikili bir trabzan. Tekrar 3 tane zincir çekiyoruz ve yine buradaki V şeklindeki yuvamızdan ikinci zincir tepesinden tekrar ikili bir trabzan. İpimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz ve buradaki trabzanımızın sağından bu şekilde altı dolgulu bir fıstık yapıyoruz. Kapatmıyoruz. Her ilmeğimizi ikili topluyoruz. Bir zincir, iki ilmek, bir zincir, iki ilmek olacak şekilde sıra sonuna kadar örüyoruz. Tekrar aynı işlemi buradaki trabzanımızın sol tarafına da aynı şekilde altı dolgulu bir fıstık yapıyoruz. Kapatmıyoruz ve her iki ilmeğimizi bir topluyoruz. Bir zincir, iki ilmek, bir zincir, iki ilmek olacak şekilde topluyoruz arkadaşlar. 3 tane zincir ve yine bir sonraki trabzan tepesinden ikili bir trabzan. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar örelim gelelim. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar geldik. Birinci sıramız bu şekilde kenar bandını ördük. Şimdi 1, 2, 3 tane zincir çekiyoruz ve buradaki trabzan tepesinden ikili bir trabzan. 3 tane zincir çekiyoruz ve aynı trabzan tepesinden ikili bir trabzan. 1, 2, 3 tane zincir çekiyoruz ve yaprağımızın tepe noktasından ikili bir trabzan. 1, 2, 3 tane zincir çekiyoruz ve bir sonraki trabzan tepesinden ikili bir trabzan. 3 tane zincir çekiyoruz ve aynı trabzan tepesinden ikili bir trabzan.
3 tane zincir çekiyoruz ve yine yaprağımızın tepesinden ikili bir trabzan. Evet arkadaşlar, bu şekilde sıra sonuna kadar örelim gelelim. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar geldik. Kenar bandımızı ördük. Şimdi yine yapraklarımızı buradaki V şeklindeki yuvalardan öreceğiz. 3 tane zincir çekelim. İpimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz. Buradaki 3 tane zincir çekmiştik. İkinci zincirden ikili bir trabzan. Zincir tepesinden ipimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz. Bu şekilde trabzanımızın sağından altı dolgulu bir fıstık yapıyoruz arkadaşlar. 4, 5 ve 6. Şimdi ikili ilmekler olarak topluyoruz ve sıra sonuna kadar bu şekilde topluyoruz. Tekrar ipimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz. Diğer tarafta yine aynı şekilde altı dolgulu bir fıstık yapıyoruz arkadaşlar. Modelimiz çok basit. İkili ilmekler halinde topluyoruz. Modelimiz çok basit ve çok hızlı ilerleyen bir model. 3 tane zincir çekiyoruz. Bir sonraki trabzan tepesinden ikili bir trabzan, 3 tane zincir çekiyoruz ve yine buradaki zincir tepesinden tekrar ikili bir trabzan, trabzanın sağından bu şekilde giriş yapıyoruz ve altı dolgulu bir fıstık yapıyoruz. Kapatmıyoruz. İlmeklerimizi ikili topluyoruz arkadaşlar. Her ilmeğimizi ikili topluyoruz ve sıra sonuna kadar geliyoruz. Tekrar trabzanımızın diğer tarafına da yine aynı şekilde altı dolgulu bir fıstık yapıyoruz.
İkili ilmeklerimizi topluyoruz ve sıra sonuna kadar bu şekilde örüyoruz. Yine 3 tane zincir çekiyoruz. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar örelim gelelim. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar geldik. Kenar bandımızı ördük. Şimdi tekrar 3 tane zincir çekiyoruz. Yaprağımızın tepesinden ikili bir trabzan. 3 tane zincir çekiyoruz. Buradaki trabzan tepesinden ikili bir trabzan. 3 tane zincir çekiyoruz ve aynı trabzan tepesinden ikili bir trabzan. 3 tane zincir çekiyoruz ve yine yaprağımızın tepesinden ikili bir trabzan. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde çok basit ve çok hızlı ilerleyen bir yelek modeli. İyi günler arkadaşlar. Beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayalım.